Ee, kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesi ve İPARD, e, önümüzdeki dönemde bizim yine bu de, sektöre en önemli destek sağlayacak iki unsurumuz olacak. Ziraat Bankası kredileri, e, yine tarım kredi kooperatiflerince yatırım ve işletme kredisi kullanımlarında da faiz indirimleri devam edecek. E, Bakanlığımız birimlerince de ben bir kez daha altını çizmek istiyorum. Sadece söylenmiş olmak için değil, bizler üretici bakanlığız. Üretim yapan, üretim yapmak isteyen, Türkiye'nin gitmek istediği politikayı kendisine rehber edinerek o alanda üretimini geliştirmek isteyen kimler varsa bizim bakanlığımız onların emrine amadedir. Sadece mevzuat çıkaran, talimatlar yayınlayan bir bakanlık değiliz. Aynı zamanda üreticilerimizin yanında onların her türlü ihtiyaçlarını, bu bilgi olur, deneyim olur, araştırma olur, analiz olur, birlikte bir şeyleri inşa etmek ya da karar vermek olur. Hep birlikteyiz, birlikte olmaya devam edeceğiz. Lütfen bu toplantı vesilesiyle bütün üreticilerimize bu konunun bizler için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha belirtmek isterim. Yarın bugünden daha fazla gıda üretmemiz gerekiyor. Biraz önce söyledim sebeplerini. İki yöntemle yapabiliriz. Birincisi üretim alanlarımızı verimli kullanarak, ikincisi de teknolojinin bütün nimetlerini kullanarak. İşte bu çalıştayımda her açıdan değerlendireceği iki nokta bu. Ancak bir konunun altını çizmek isterim. Bu bahsetmiş olduğum iki yöntemden bir tanesini seçmek zorunda değiliz. İkisini birbirine entegre etmemiz gerekir. Yani hem uygun yeri verimli kullanmamız gerekir hem de teknolojiyi en üst seviyede kullanmamız gerekir. Ee, örtü altı üretimi elbette yüksek teknolojiyi her zaman açık bir sektör ve gıda temini açısından da elbette bizlere önemli avantajlar sağlayacak. Tabii ben bunları söylerken, konuşurken bizim gibi tevellütü derlerdi eskiler. Biraz geçmiş olanlar ilkokulda, ortaokulda fen bilgisi öğretmenlerimizin bize gösterdiği işte pamukta kuru fasulye, sonra onun yetişmesi. Gençler pek bilmezler, onlar direkt serayı yapmaya başladılar. Ama biz bu sektöre bunun ne anlama geldiğini, neyin nasıl olabileceğine dair onun nüvesini işte oralarda görmüştük. Hakikaten bu gelişme Türkiye açısından, tekrar ediyorum, gurur verici.
E, o zaman teknolojinin elbette bu seviyelere geleceğini herhalde hiçbirimiz tahmin etmiyorduk. E, ülkemizin nüfusu da bugünkünün yarısı kadardı. E, bazı e, materyaller var. Müsaadenizle onları söyleyeyim. Hani perlit, pomza, kaya yünü, kum, cüruf. Hani bu, bu tür şeylerin bitki yetiştirmeyle alakalı bir şeyde kullanılacağı e, bilmiyorum. Bizim fen bilgisi öğretmenlerimizin de e, bilgisi dahilinde miydi? Ama bugün yatay tarımdan dikey tarıma kadar birçok alanda başkanım söyledi, topraksız tarımla e, üretimimiz, üretimimize önemli destek veriyor. Ancak benim düşüncem dünyada bu konu henüz daha doyuma ulaşmamış vaziyette. Yani bununla alakalı teknolojik gelişmeler tahminimizin de ötesinde bir hızla ilerliyor olacak. Daha her şey yeni bana göre ve herkesin de tam olarak sahiplenmediği bir konu. Dolayısıyla bu aşamada da bizim ülkemiz öncülük eder bir konuma çok rahatlıkla gelebilir. Altyapımız var. Bunu yapmak için yeterli insan gücümüz var. Çok deneyimli girişimcilerimiz var ve genç, dünyaya meydan okuyan kardeşlerimiz var. Onlarla çok daha tarımın bu anlamdaki geleceğine yön vereceğimize de inanıyorum. Şimdi bizler hep konuşuyoruz. Müsaade ederseniz bir iki cümle de bundan bahsedeyim. Tarımsal üretim planlaması sadece bir cümle değildir. Tarımsal üretim planlaması bu ülkenin geleceğidir. Eğer hangi ürünü nerede, nasıl üretmeniz gerektiğine dair üretiminizi etkileyecek bütün unsurları göz önüne alarak ve geleceği de üzerinde çok çok konuşup, tahmin ederek, tahmin etmeye çalışarak bir ürün planlaması yapmak zorundasınız. Yani herkesin bir sene böyle, bir sene başka türlü yapmış olduğu bir üretimle ne dünyayla boy ölçüşebilirsiniz ne de gıda güvenliğinizi sağlayabilirsiniz. Dolayısıyla bunun aynı zamanda örtü altı üretimi içinde düşünülmesi gerektiğini, konuşulması gerektiğini biliyoruz ve inanıyoruz. Dolayısıyla buradan çıkacak kararların bu anlamda da, üretim planlaması anlamında da bizler için çok önemli sonuçlar oluşturacağını düşünüyorum. Ülkemizin Markalaşma yolunda ilerleyen, çok da avantajlı konumda olan seracılık sektörünün uluslararası alanda gelişmesi, söz sahibi olması adına bu çalıştayda olan ya da bu çalıştayda olmayıp takip eden bütün sektör paydaşlarına verdikleri ve verecekleri katkı için çok teşekkür ediyorum. Sadece bugünü değil, yarını düşünen, yarına ilişkin tahayyüllerimizi gerçeğe dönüştüren bütün girişimcilerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Katkı veren fikirleriyle, varlıklarıyla ve projeleriyle bütün sektör paydaşlarına teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
Bakanım, Sayın Valim, Seracılık, Seracılık Çalıştayı açılış töreni için bir aradayız. Ve sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bölgesel ve yerel kanallar üzerinden canlı olarak yayınlandığı bilgisi fazla ürün alınması, üreticinin daha küçük alanlardan geçip zor olduğu kış aylarında da yapılabilmesi nedeniyle seracılık çalıştayımızın da sektörümüze büyük fayda sağlayacağı inancındayız.